Merhaba arkadaşlar. Şu an tavuğu buraya koyuyorum. Bu tavuğu güzelce şimdik mühürleyeceğim. Yağ falan hiçbir şey koymadım. Şimdi bunu güzelce mühürleyeceğim. Arkasını önünü, ondan sonra soğan, havuç, kuş üzümü ve pirinç karıştıracağım. Ondan sonra bunun üstüne dolduracağım. Güzelce bir pilav yapacağım. Kendi kafama göre, zevkime göre yiyeceğim. Herkese afiyet olsun. Kanala abone olmayı unutmayınız. Her zaman söylüyorum, kusura bakmayınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada çatırdamaya duruyor. Ben de burada takırdamaya duruyorum. Bakın burada bunu güzelce şey yapıyorum. Az sonra etimi çevireceğim. Çünkü biraz daha kızarsın o. Ondan sonracığıma az bir şey yağ ekleyeceğim oraya. Çok hafif. Diğer tarafı çünkü kızarmaz. Yağ yok onda. Onun için oraya yağ ekleyeceğim. Aynen böyle işte. Bu yemeğin adı Ahmet Usta'nın spesiyeli. Evet arkadaşlar. Bunu kaldıracağım ama biraz. Evet arkadaşlarım, şu an havuçla soğanı buluşturuyorum. Orada tavuğun kızaran yağına atıyorum. Tavuğun lezzeti çıksın diye. Bu bir Kazakistan'ın yemeği var.
Koyacağım.
Kazak pilavı diye, Özbek pilavı diye. Ona da benziyor. Tamam mı? Böyle ben ağzımın tadı nasıl istiyor ben ona göre yapıyorum. Kızmak darılmak yok. Tamam mı? Bunun içine şu an ben kuş üzümünü atıyorum. Ondan sonra yeter bu kadarlık. Ondan sonra da bunu bir karıştıracağım böyle.
Temirni karıştırmak.
Evet, az bir karıştırdıktan sonra biz buna tencereye böyle vurmak istiyoruz böyle. Efendime söyleyeyim. Etimizi koyuyoruz. Anlatabildim mi? Ondan sonra da pirinci koyuyoruz. Böyle. Evet. Evet, şimdi buraya yeteri kadar tuz atıyoruz. Bir bölüm daha atayım. Tamam. Ondan sonra şimdi buna 2 bardak su. Anlatabildim mi?
Buna 2,5 bardak su koydum. Niye diyeceksiniz? Şimdi et içinde pişiyor ya, o et de suyunu çekerse şey olmasın diye. Tamam mı? Şimdi bunun kapağını bulacağım. Kapağını buldum mu, Allah izin verirse kapağını kapatıyorum. Ondan sonra hepinize afiyet olsun. Bakın beğenmezseniz var ya, küserim size.